Kapının koluna asılırsın, dönmez. Mesaj atarsın, cevap gelmez. Bir işi zorlarsın, tıkanır. İçinden bir ses bırak artık der. Diğer ses pes edemezsin. Sonuna kadar savaşmalısın diye bağırır. İşte asıl yorgunluk tam burada başlıyor. Olmayandan vazgeçersen kaderine ihanet mi etmiş oluyorsun, yoksa tam aksine kaderine hizmet mi ediyorsun? İnsana yıllardır öğretilen şey, asla bırakma, vazgeçme, diren oldu. Bu cümle kulağa güçlü geliyor. Fakat her durumda, her ilişkide, her işte, her hayalde geçerli olduğunda insanı hakikate değil, inada götürüyor. Açılmayan kapıya yüklenmeyi, azim, gitmek istemeyen insanı tutmayı, sadakat, yürümeyen planı zorlamayı, kararlılık sanıyoruz. Oysa içeride çok daha ince bir çizgi var. Hangi noktadan sonra mücadele, hikmete karşı direnmeye dönüşüyor? İbn-i Arabi Hazretleri, insanın arzusu, kaderi ve teslimiyeti arasındaki bu gerilimi anlatırken, hayatı tesadüflerin sürüklediği rastgele bir sahne gibi görmüyor. Ona göre her şey bir ölçüye göre akıyor ve insan o ölçüyü okuyabildiği kadar huzur buluyor. Bu bakıştan bakınca soru değişiyor. Niye olmuyor? Değil, olmaması bana ne anlatıyor sorusuna dönüşüyor. Sen şu an bu videoyu izlerken zihninin bir köşesinde bırakamadığın bir şey var muhtemelen. Gitmesi gerektiğini bildiğin halde tutmaya çalıştığın bir ilişki, seni tüketen bir iş, artık seninle uyuşmayan bir şehir, yıllardır peşinden koştuğun ama kapıları sürekli yüzüne kapanan bir hedef. Dışarıdan bakanlar vazgeçme diyor, iç sesin zorlama diyor, kalbin ise ortada sıkışıyor. Biz bu videoda bırakmak kelimesini zayıflıkla, kaçışla, pes etmekle eşitleyen kalıpları masaya yatıracağız. Olmayandan vazgeçmenin, gerçekten nasip olmayanı Allah'ın ilminde kendi yerine bırakmak anlamına gelip gelmediğini, yani bunun kaderine ihanet mi yoksa kaderine sadakat mi olduğunu İbn-i Arabi perspektifinden okumaya çalışacağız. Eğer uzun süredir aynı duvara çarptığını hissettiğin halde, ya haklıysam ve bırakmam gerekeni bırakmıyorsam, sorusu içini yokluyorsa, bu yolculukta anlatılacaklar tam da o düğüme dokunacak. Çünkü bazen kaderine en büyük hizmet, tutmaktan vazgeçtiğin anda başlıyor.
İnsanı en çok yoran şey, çoğu zaman hayatın yükü değil, bu mutlaka olacak diye kendi eline kelepçelediği ısrarıdır. Bir şeye gözünü dikersin, o iş olacak, o kişi kalacak, o kapı açılacak. İçeriden şöyle bir inanç fısıldanır. Ben yeterince sıkı tutarsam, bırakmazsam sonunda kazanırım. Dışarıdan bakıldığında bu, kararlılık gibi görünür, İçeride ise çoğu zaman ilahi ölçüyle çatışan bir gerilim haline gelir. Olmayan da ısrar ederken aslında neyi zorluyorsun? O işi, o kişiyi, o şehri mi? Yoksa kendi yazdığın senaryonun Allahu Teala'nın senin için yazdığı senaryodan üstün olmasını mı? Tam da burada fark edilmesi gereken bir sınır var. Çabalamak, emaneti hakkıyla taşımakla ilgilidir. Zorlamak, emaneti kendinin sanmakla. Bir işi yapman gerekiyorsa gayret zaten imanın gereğidir. Fakat ya tutarsam hırsıyla her işarete rağmen yüklenilen kapı gayretten çok egonun gururuna dönüşebilir. İbn-i Arabi Hazretleri, insan iradesini Allah'ın külli iradesiyle kopuk bir çizgide değil, onun içinde bir kıvılcım gibi görür. Yani senin istemen, onun dilemesinden bağımsız bir güç değil, onun ilminde sana tanınmış bir hareket alanı. Bu bakış açısından bakınca, ısrar ettiğin şeyin önüne sürekli engeller dizildiğinde soru şu olur. Ben mi daha çok biliyorum, yoksa beni benden iyi bilen mi bana bir şey anlatıyor? Eğer kendini merkeze alırsan, her engel sana hakaret gibi gelir. Allah'ı merkeze aldığında ise engel bir uyarı levhasına dönüşür. Olmayanı zorladığın zaman iç dünyanda neler oluyor, biraz bakmak gerekiyor. Sürekli geriliyorsun, sürekli bir neden olmuyor sorusuyla dolaşıyorsun. Duaların bile huzur değil pazarlık tadı veriyor. Allah'ım ne olur bunu ver, ne olur bu olsun. Aslında fark etmeden şöyle demiş oluyorsun. Benim seçtiğim senaryoyu onayla. Halbuki kalbin derininde bambaşka bir bilgi kıpırdıyor. Belki de bu senin için yazılmış olan değil. İşte o iç gerilim sadece dış şartların zorluğundan değil, içteki bu çatışmadan besleniyor. Bir de şunu düşün. Hayatında gerçekten senin için hayırlı olan hangi şey, kalbini sürekli ezen bir zorlamayla geldi? Ne zaman gerçekten yerine oturan bir nimete bakarsan, orada bir akış, bir kolaylık, bir tam denk geldi hissi bulursun. Bu, her şeyin zahmetsiz olacağı anlamına gelmiyor. Fakat hakikaten nasip olanla nasip olmayanı ayıran ince bir işaret var. Nasip olan şeyde, zorlukların bile içinden bir tür içsel genişlik geçer. Nasip olmayan ise dışarıdan çok parlak görünse bile içinde sürekli bir daralma bırakır. Olmayan da ısrar ettiğinde sadece bugünü değil, yarını da ipotek ediyorsun.
Çünkü elin o kadar dolu ki Allahu Teala'nın önüne koyduğu diğer ihtimalleri görecek yer kalmıyor. Bir kişinin peşinden koşarken karşına çıkan bambaşka insanların yüzüne bakamıyorsun. Tek bir işin tutulmasına kilitlenirken açılan yan kapıları fark edemiyorsun. Yani ısrar sadece bir şeyi zorlamak değil, seni bekleyen ihtimalleri görme yeteneğini de körelten bir perde haline geliyor. Bu yüzden ilk adım, neye bu kadar tutundum sorusunu cesaretle sormak. Gerçekten hayra tutunuyor olabilirsin. Ama belki de tutunduğun şey artık seninle bağı kesilmiş bir dönem, bitmiş bir rol, süresi dolmuş bir sahne. Bırakamadığın her şeyde biraz da kendine yazdığın hikayeye, kendi gururuna, kendi kontrol takıntına tutunuyorsun. İşte o noktada mesele, bu olsun mu olmasın mı sorusunu aşar. Ben kimin iradesine yaslanmak istiyorum sorusuna dönüşür. Ve asıl dönüşüm işte o soruya verdiğin cevapla başlar. Hayatta bazen öyle dönemler geliyor ki neye eline atsan ya gecikiyor ya da dağılmaya başlıyor. Sen içeriden bu kesin olmalı diyorsun. Fakat olaylar, insanlar, şartlar sanki sessizce başka bir yöne çekiliyor. İşte bu noktada çoğumuz aynı hatayı yapıyoruz. Demek ki daha çok zorlamam lazım. Oysa soruyu şöyle sormak gerekmez mi? Belki de bu benim kader örgüme uymayan bir parça. İbn-i Arabi Hazretleri, varlığı rastgele dağılmış parçalar gibi değil, ilahi bir uyumla birbirine geçirilmiş bir bütün olarak düşünür. Her şeyin bir yeri, bir zamanı, bir de nispeti vardır. Yani her şey bir yere ve bir insana yakışan bir şekilde yerleştirilmiştir. Bu bakış açısından bakınca hayatına girmemekte direnen, girse de sende sürekli çatlak oluşturan şeyler için şu soru ortaya çıkar. Belki de bu benim yerime ait değil. Belki de ben onu kendime yakıştırıyorum ama hakikatte o benimle uyumlu değil. Bunu somut düşün. Bedenine göre küçük gelen bir elbise hayal et. Her gün giyebilirsin ama içinde rahat edemezsin. Yürürken çeker, otururken sıkar, nefesini kısar. Sen dışarıdan yakıştı sanabilirsin. Fakat bedenin sana sürekli bu senin ölçün değil diye sinyal gönderir. Kaderde uymayan şeyler de böyledir. Dışarıdan parlak, gösterişli, prestijli görünebilir. Ama ruhunun hareketini kısıtlıyorsa orada ölçü problemi var demektir. Bu ölçü meselesi sadece hayırlı hayırsız ikiliğine indirgenemez. Bazı şeyler tek başına kötü olmayabilir ama seninle birleştiğinde seni hakikatten uzaklaştıran bir bileşime dönüşür. Mesela belli bir iş kolu başka biri için çok hayırlı iken senin en temel değerlerini aşındırabilir. Belli bir şehir bir başkasına nefes olurken sende sürekli daralma uyandırabilir. Bu durumda soru şuna döner.
Acaba bu şey kötü olduğu için mi olmuyor, yoksa benim kader çizgimde yeri olmadığı için mi? Allahu Teala insanın önüne sadece hoşuna giden ihtimalleri sermez. Hakikate yaklaştıran ihtimalleri de koyar. Senin arzunla ilahi ölçü çarpıştığında bazen olayların diliyle bu sende durmayacak mesajı gelir. Sürekli ertelenen imzalar, hep aksayan buluşmalar, dört dörtlük gibi görünen bir şeyin içinde açıklayamadığın bir huzursuzluk. Bunların her birini sadece şanssızlık olarak okumak aslında koca bir metafizik dili susturmak demektir. Bir de şu açıdan bak, hayatın belli dönemlerine geri döndüğünde girmediğin bazı yolları düşünüyorsun. O zaman açılmayan kapılar için çok üzülmüş olabilirsin. Fakat bugün gördüğün tabloda iyi ki olmamış dediğin şeyler de var. Demek ki o dönem sana ihanet gibi gelen kader aslında seni daha uyumlu olduğun çizgiye doğru çekiyormuş. O gün anlamadığın uymama hali bugün yerini şüküre bırakıyor. Bu sadece geçmişe ait bir okuma değil, şu anda da yaşadığın pek çok şey için geçerli. Dolayısıyla her tıkanıklıkta kendini suçlamak, demek ki yeterince çabalamadım demek yerine, acaba bu benimle gerçekten uyuşuyor mu diye sormak daha derin bir bilinç ihtiyacıdır. Çünkü kaderine sadakat her kapıyı zorlamakta değil, sana ait olmayan kapılardan gelen uyarıyı okuyabilmekte gizlidir. Uymayan şeyin peşinde koşmak, bazen seni seni yapan asıl çizgiden uzaklaştırır. Belki de asıl ihanet vazgeçmekte değil, sana ait olmayanı inatla hayatında tutmaya çalışmaktadır. Vazgeçmekle kaçmak arasındaki çizgi dışarıdan bakıldığında çok ince görünür. İçeriden bakıldığında ise niyetle, zamanlamayla ve sorumlulukla belirginleşir. Aynı cümleyi kurarsın, artık bırakıyorum. Fakat bu cümlenin altındaki ruh hali bambaşka olabilir. Birinde insan sorumluluğunu almaktan kaçıp rahatlamaya çalışır. Diğerinde ise ne yapması gerektiğini yapmış olmanın huzuruyla artık zorlamanın anlamını kaybettiği bir noktada elini geri çeker. Kelime aynı, hakikat farklıdır. Kaçış, genelde acının en keskin olduğu yerlerde ortaya çıkar. Zorlanınca, eleştirilince, sabır gerektiren süreç uzayınca insanın içinden yeter bırakıyorum cümlesi yükselir. Burada terk edilen şey, çoğu zaman nasipsiz bir yol değil, insanın olgunlaşmasına vesile olacak bir imtihandır. Yani kişi, henüz emek vermesi gereken bir yerde emek vermekten geri duruyor olabilir. Böyle bir durumda vazgeçmek, kaderine ihanet sayılabilecek bir kopuştur. Çünkü sana teslim edilen emaneti taşımadan yere bırakmış oluyorsun.
Teslimiyetle bırakmak ise bambaşka bir yerden doğar. Orada kişi elinden geleni yapmış olmanın içsel eminliğine sahiptir. Kendine dürüstçe bakabilir. Gayret ettim, dua ettim, sorumluluğumu aldım. Nefis tembelliğim yüzünden değil, her işarete rağmen zorlamanın beni kararttığını gördüğüm için bırakıyorum. Bu noktada bırakmak, acıdan kaçış değil, hakikate saygıdır. Zira ilahi ölçünün artık buraya kadar dediğini hisseder ve kendi senaryosunu inadına sürdürmenin ruhunu yıpratacağını fark eder. İbn Arabi Hazretleri, kulun yolculuğunu anlatırken, her halin bir terbiyesi olduğunu söylerken aslında şuna işaret eder. Önemli olan başına gelen olaya değil, o olaya verdiğin cevaba bakmandır. Bir şeyi bırakırken verdiğin cevap da böyledir. Sen gerçekten yüzleşmeyi göze alıyor musun, yoksa bırakıyorum cümlesini sorumluluktan kaçmak için bir kılıf haline mi getiriyorsun? Kendini kandırdığın yerde bıraktığın şey kaderine hizmet etmez. Sadece ertelenmiş dersler olarak başka bir köşeden karşına çıkar. Bunu ilişkilerde görmek çok kolaydır. Bir insanı bırakırken niyetine bak. Bana ayna tutuyor, hatalarımı gösteriyor. Bu zorluğu göğüslemek istemiyorum diye mi gidiyorsun? Yoksa artık her iki tarafı da yıpratan, özü tükenen bir birliktelik oldu, zorladıkça daha da bozuluyor diyerek mi elini çekiyorsun? İlkinde kaçış, ikincisinde ise ölçüyü fark edip geri çekilme vardır. Aynı ayrım işte, şehirde, projede, hayalde de geçerlidir. Kaçış, yüzleşmek istemeyenin dili. Teslimiyetle bırakmak ise hem kendinle hem Allahu Teala ile açık olmayı göze alanın tavrıdır. Kaçtığında geride kapanmamış defterler, yarım bırakılmış sorumluluklar kalır. Teslimiyetle bıraktığında ise hem kendine elinden geleni yaptın diyebileceğin bir iç huzuru hem de bundan sonrasını sana havale ediyorum diyebileceğin bir güven doğar. İşte bu yüzden vazgeçtiğin an mı kaderine ihanet ediyorsun, yoksa tam o an mı kaderine hizmet etmeye başlıyorsun sorusunun cevabı cümlenin kendisinde değil, niyetinde ve o ana kadar olan emek yolculuğunda saklıdır. Olmayanı tutmanın en görünmez bedeli önce zamanını çalmasıdır. Günler, aylar, hatta yıllar belki bu kez olur umuduyla aynı kapının önünde beklemekle geçer. Saatleri o kapıya bakarak yaşarsın ama fark etmezsin. Aslında beklediğin şey kadar ondan vazgeçemeyen halin de seni esir almıştır.
Bir türlü yürümeyen iş, defalarca kırılmış bir ilişki, içine sinmeyen ama ne yapayım, başka çarem yok diyerek devam ettiğin bir düzen. Her biri hayatının içine görünmez bir delik açar. Enerji buradan sızar ve sen sürekli yorgun dolaşırsın. Olmayanı tutarken zihnin de daralır. Her konuşmayı, her işareti, her küçük detayı acaba bu sefer düzelir mi beklentisiyle okursun. Bir mesaj gelmediğinde, bir telefon çalmadığında, bir fırsat yine ertelendiğinde içinden küçük bir ses daha söner. Bir süre sonra mesele, o şeyin olup olmaması olmaktan çıkar. Sen kendini ispat etme çabasına dönüşür. Neden olmuyor sorusunun altına gizlice, demek ki ben yeterince iyi değilim cümlesi yerleşir. Böylece olmayanı tutmak sadece dışarıdaki bir hedefe değil, içindeki değere de saldırı haline gelir. Kalp de bu yükü taşırken incelir. Allahu Teala kalbinin dengede ve diri kalmasını isterken sen onu olacak bilmediğin bir şeyin etrafında döndürüp durursun. Bir kapı her reddedişinde sen tevazu ve teslimiyetle geri çekilmek yerine aynı noktaya daha çok yüklenirsen kalbinin ince ayarını bozarsın. Bir zaman sonra dua ederken bile sanki hesap sorar hale gelirsin. Ben bu kadar istedim, neden olmadı? Oysa duanın özü kendi senaryonu dayatmak değil, onun senin için yazdığı hikayeye eşlik etmektir. Olmayanı bırakmadığında duan bile itirazın diline dönüşebilir. Bir diğer gizli bedel, başka imkanlara körleşmektir. Bir kapıya aşırı odaklanınca yan tarafta sessizce aralanan pencereleri göremezsin. Farklı bir iş imkanı, çok daha uyumlu bir dostluk, seni besleyecek bir yolculuk, yeni bir ilim kapısı. Hepsi senin sürekli o kapı açılacak diye kilitlendiğin yerde gölgede kalır. İbn Arabi Hazretleri, kulun yürüdüğü yolda tecellilerin çeşitliliğine dikkat çekerken aslında şunu hatırlatır. Hayat, tek çizgiden ibaret bir tünel değildir. Allahu Teala kuluna pek çok yoldan seslenir. Sen bir noktaya saplanıp kaldığında o çeşitliliği duyma yeteneğini kaybedersin. Olmayanı ısrarla tutmanın bir bedeli de ilişkilerine yansır. Sürekli aynı hayal kırıklığını taşıdığın için etrafındaki insanlara da ya öfke ya kırgınlık saçarsın. Sana destek olmak isteyenleri beni anlamıyorlar diye iter, eleştirenleri moralimi bozuyorlar diye uzaklaştırırsın. Oysa çoğu zaman dışarıdan bakanlar senin göremediğin uyumsuzluğu daha net fark eder.
Bırakamadığın şeyle aranda görünmeyen bir bağ oluşur. Sen, ben sadece çok istiyorum sanırsın. Çevre ise kendini tüketiyor diye izler. Ve belki de en acı bedel, kalbin Allah ile ilişkisine düşen gölgedir. Çünkü içten içe şöyle bir cümle kurmaya başlarsın. Benim mutluluğum şu şey olursa mümkün. Bu cümle, fark etmesen de, mutluluğunun merkezine Allahu Teala'yı değil, o nesneyi, o kişiyi, o ihtimali koymak anlamına gelir. Olmayandan vazgeçememek, böylece yavaş yavaş içten içe küçük bir put inşa etmektir. Dilinle, yalnız sana kulluk ederim desen de, kalbin ama bu olmazsa da yaşayamam diye fısıldar. İşte bu yüzden olmayanı tutmanın bedeli sadece birkaç yorgun gün değildir. Zamanını, zihnini, kalbini, ilişkilerini ve en derinde Rabbine olan güvenini aşındıran bir sızı haline gelebilir. Bunu fark ettiğin an soru değişir. Bunu ne kadar istiyorumdan, bunun uğruna neleri kaybediyorum'a ve esas sorumluluk tam o anda başlar. Çünkü bazen kaderine en ağır yükü bırakman gerekirken avuçlarında tuttuğun şeyle koyarsın. Bir şeyi bıraktığında ilk hissettiğin genelde özgürlük olmuyor, bir tür boşluk oluyor. Sanki yıllardır omzunda taşıdığın yükü yere koyuyorsun ama bu kez de şimdi ne yapacağım sorusu gelip tam o yere oturuyor. İşte çoğu insan tam bu aşamada geri dönüyor. O boşluk duygusuna dayanamayıp yeniden eskiye sarılıyor. Çünkü zihnimiz doluluk takıntılı, yeter ki tanıdık olsun, yeter ki boş kalmasın, yanlış bile olsa bir şeylerle dolu olsun istiyor. Halbuki ilahi düzende boşalan her alan yeni bir tecelli için açılan sahne gibidir. Elini çekmediğin sürece Allahu Teala'nın senin için hazırladığı başka ihtimaller o alana giremez. Bir ilişkiden, bir işten, bir şehirden, bir hayalden vazgeçtiğinde aslında sadece bir kapıyı kapatmıyorsun. Görünmez biçimde başka kapıların açılabilmesi için yer açıyorsun. Fakat bu geçiş anında yaşanan o anlamsızlık hissi seni sınayan ince bir perdedir. Kendine demek ki hiçbir şeyim kalmadı demek yerine, demek ki yeni bir şey için yer açıldı diyebildiğin an, bakışın değişmeye başlar. İbn Arabi Hazretlerinin varlık anlayışında her hal bir başka hale hazırlık taşır. Daralma, genişliğin, ayrılık, yeni bir buluşmanın, kayıp sandığın şeyler daha derin bir kazanımın eşiği olabilir. Yani boşluk aslında ilahi hikmet açısından sıfır nokta değil, yeni bir yazının atılacağı beyaz sayfadır. Sen sayfayı silmeden yeni satırlar okunaklı hale gelemez.
Bu yüzden bıraktıktan sonra hissettiğin o tuhaf sessizliği hemen doldurmaya çalışmak yerine biraz onunla oturmak, hatta o hali duaya taşımak içsel bir eğitim haline gelir. Kendine şu soruyu sormayı deneyebilirsin. Şu an hayatımda neye yer açıldı? Belki henüz cevabını bilmiyorsun. Belki hiçbir şey değişmemiş gibi duruyor. Yine de bil ki artık seninle uyuşmayanı bırakmak sadece ondan vazgeçmek değildir. Aynı zamanda ruhuna, zamanına ve kalbine seninle uyumlu olana yer açmaktır. Ve çoğu zaman kaderine en büyük hizmet, o yerin boş kalmasına sabredebildiğin süre içinde saklıdır. Kaderine ihanet ifadesi kulağa ilk geldiğinde çoğu insanın zihninde tek bir anlam canlanıyor. Vazgeçersem, bırakırsam, pes edersem ihanet etmiş olurum. Bu yüzden birçok kişi çoktan tükenmiş bir ilişkiyi, ruhunu söndüren bir işi ya da içinden sürekli daralma geçen bir hayali sadece bu suçluluk duygusundan dolayı sürüklemeye devam ediyor. Oysa ihanet dediğimiz şey her zaman bırakmakla değil, bazen ısrarla, inatla, körleşerek tutmakla ortaya çıkıyor. Kader, İslam geleneğinde aktif bir yazgıdan söz eder. Yani sen donmuş bir metnin içinde zorla yürütülen bir figür değilsin. Aksine Allahu Teala'nın ilminde sana ayrılmış bir yolun içinde iradenle cevap veren bir yolcusun. İbn Arabi Hazretleri, kulu Allah'ın isimlerinin yeryüzündeki tecelli yeri olarak anlatırken aslında şunu hatırlatır. Senin hayatında açılan ve kapanan kapılar sadece dış olaylar değil, aynı zamanda hangi ilahi ismin sende ortaya çıkmak istediğine dair işaretlerdir. Kaderine ihanet, bu işaretleri görmezden geldiğinde başlar. İçin daralırken, hayır, ben buradan gitmem diye direttiğinde, kapılar ardı ardına kapanırken, ben bu kapıyı zorla açtırırım dediğinde, iç sesin artık bırak derken, gururun bırakırsam yenilmiş sayılırım diye bağırdığında. İşte o anda sen sadece bir şeye tutunmuyor, aynı zamanda sana gösterilen yoldan yüz çeviriyorsun. Bu, kaderin seni ittiği çizgiyi reddetmek anlamına da gelebilir. Öte yandan her tembelliği, her korkuyu, her erken pes edişi, demek ki kaderim değilmiş diyerek örtmek de kaderine sadakat sayılmaz. Bu kez başka bir uçta sorumluluktan kaçmak için kaderi kalkan haline getirmiş olursun. Burada da ihanet, Allahu Teala'nın sana verdiği iradeyi, çabayı, emaneti kullanmaktan vazgeçtiğin noktada ortaya çıkar.
Yani kaderine sadakat, her şeyi bırakmamakta olduğu gibi her şeye tutunmakta da değil. Asıl ince denge, ne zaman gayret etmen, ne zaman elini çekmen gerektiğini, kalbin ve olayların dili üzerinden okumaya niyet etmende gizli. Çünkü ihanet, çoğu zaman yanlış yerde durmaya devam etme ısrarı şeklinde sessizce büyüyor. Vazgeçmek, çoğu insanın zihninde hep eksilmekle eşleştirildi. Bir şeyi bıraktığında bir yanının kopacağına, hayatında boşluk açılacağına, değerinin azalacağına inandırıldın. Oysa hakikatte nasip olmayanı bırakmak, kimi zaman en güçlü hizmet hali olabilir. Kendine, hayatına ve Allahu Teala'nın senin için kurduğu düzene hizmet. Teslimiyet, pasif bir kabulleniş değil, bilinçli bir geri çekilmeye niyet etmektir. Burada ısrar etmem, beni karartıyor diyebildiğin an sadece bir tercihte bulunmuyorsun. Aynı zamanda kendi nefsinin üzerindeki hakimiyetini ilan ediyorsun. Çünkü nefis, kaybetmemek için tutar, ruh ise hakikate yaklaşmak için bırakmayı göze alır. Sen bırakmayı seçtiğinde aslında şu cümleyi kurmuş oluyorsun. Kendimi değil, senin ölçünü merkeze alıyorum. Bu cümlenin pratik karşılığı, görünürde vazgeçiş, manada ise derin bir teslimiyettir. İbn-i Arabi Hazretlerinin anlattığı hakikat yolculuğunda, kulun asıl yakınlığı, her istediğinin olmasında değil, her olanın içindeki ilahi hikmeti gözetmeye çalışmasında saklıdır. Senin için yazılmamış olana sarıldığında, hem kendini hem de seni daha temiz hallere taşımak isteyen ilahi nezaketi zorlamış olursun. Fakat buraya kadar demeyi seçtiğinde, bir anda iç dünyanda yeni bir iklim doğar. Savaş halin hafifler, kalbinin üzerindeki baskı gevşer, duaların benim istediğimi yap tonundan çıkıp, benim için en hayırlısını lütfet diline yaklaşır. Aslında vazgeçmek bazen bir şeyi kaybetmek değil, kendine emanet edilen ömrü daha doğru yere yatırma kararıdır. Yıllarını tüketen bir ısrardan çekildiğinde o yılları geri alamazsın. Ama kalan zamanı daha hikmetli kullanma kapısını açarsın. Kaderine hizmet de tam burada başlar. Sen kendini zorla tuttuğun yerden çektiğinde yerini gerçekten sana ait olana bırakmış olursun. Bu yüzden nasip olmayanı elinden bırakmak zayıflığın değil. Ben kendi yazdığım senaryodan vazgeçip senin yazdığın hikayeye razıyım deme cesaretidir. Ve bu cümlenin gönülde gerçekten yerleştiği an, kayıp sandığın vazgeçiş derin bir yakınlığa dönüşür.